Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçedeyim. Dedim size şöyle bir bahçede çalışırken birazcık şey yapayım. Video çekeyim dedim. Bugün bayram hazırlığı yapıyorum. Ne yapıyorum? Çimeni kesiyorum. Ondan sonra çalıları keseceğim. Birazcık ot yonacağız. Domateslere destek vereceğiz. Yani bugün işimiz birazcık çok. Öyle yani. Size şöyle göstereyim. Bir dakika. Şurada çimen makinem var. Çimen biçme makinesi. Şurasını biçtim. Zaten belli oluyordur zaten diye düşünüyorum. Domateslere bizim burada geçen fırtına çıkmıştı. Ağaçlar maaşlar devrildi. Onlardan şöyle ağaç topladım. Dal topladım. Domateslere destek yaptım. Domateslerim bakın şurada ilk domateslerim de çıkıyor. Domateslere destek yapacağım. Maalesef yeteri kadar odun toplayamadım. Çünkü adamlar ağaçları toplamaya, temizlemeye başladı. Şuranın otlarını toplayacağız. Çimen keseceğiz. Şuralarda görüyorsunuz teker teker şeyler çıkmaya başladı. Bayram kahvaltısını bir sene bahçede yapacağımız için dedim temiz olsun. Şuraları kısacağız, keseceğiz. Bayağı bir sesli olacak. Yani videonun sesini kısarsanız güzel olur diye düşünüyorum. Topladığımız, kestiğim çimenleri de buraya gübre olmak için bırakacağım. Benim paşa bana yardım yapmaya etmeye başladı bilene. Ha, bu arada hanım da grili yaktı. Sonunda da tavuk yiyeceğiz bir süre bu sefer. Hadi bakalım, görüşürüz. Yani videoda hemen aç çekeceğim zaten.
Hayt be. Haşadım çıktı ha. Ama bitirdim Allah'a şükür. Şöyle sonra size çimeni göstereceğim de. Hepsi aynı oldu ya. Güzel oldu. Şimdi çalıları kesmem lazım. Çalıların sadece üstünü jiletleyeceğim. Bir şey yapmayacağım yani. Onu yaptım mı tamamdır. Hadi bakalım, görüşürüz az sonra. Şimdi arkadaşlar normalde güneşe doğru Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımın kulaklıktan ses almadığı için, makineden aldığı için size şöyle bir kısa bir söyleyeyim. Burada öndeki makinelerle, makineyle çalıları kesiyorum. Sonunda da çalıları keserken kabloyu kestim, onu göstereceğim. Birazcık hızlandırılmış olacak, haberiniz olsun.
Hemen geldim. Melih, nein, hayır oğlum. Nasıl kaçıyor? Gel buraya.
<laughs> Ya ya. <laughs> Nasıl aldı kaçıyor görüyor musunuz? Şöyle boynumuzu atacağız kabloyu. Ki şey olmasın. Evet, çok derin girdik. Çok derin girmememiz lazım. Şu kablo beni sinir ediyor ya. Kabloyu bir kenar kestik. Dikkatli olun. Ya işte bir şeye benzetmeye çalışıyorum. Şöyle bir Yapma be. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada. Neyse. Hadi bakalım. Az sonra görüşürüz. Ya da şöyle göstereyim size. Fişten bir çekeyim de. Bir dakika arkadaşlar. Ha, size şöyle göstereyim. Kabloyu fişten çektim. Kriz geçireceğim. Vallahi kriz geçireceğim ya. Evet. Yok, sonunda esasen gideceğim, şey alacağım ya. Akülüsünü alacağım. Kafayı yiyeceğim yoksa ben bundan. Neyse. Bunu sonra yapacağız. Biz ne yapıyoruz şimdi? Hemen size göstereyim. Çalıları toplayacağız. Kestiklerimizi toplayacağız. Ondan sonra bitti. Yapabileceğim başka bir şey yok bugün de. Yani yapabileceğim, daha yapacağım çok şey var da. Çalılar olanı konusunda bir şey yapamayacağım. Bunları yapacağız daha. Bayağı işimiz var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kabloyu tamir ettim. Şimdi havamız çok bozdu. Her yer bulut. Hanım ortalığı toplamaya başlıyor şimdi. Ben de şu domateslere şurada mesela bakın 3 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Benim o kadar odunum yok. 5 tane var. 5 tanesini dikeceğiz sadece. Bakalım. Nasip kısmetse çıkar, domates yeriz, çıkmazsa en azından denemiş oluruz. Olmuş oluruz. Ha, burada da şu çatıdan gelen yağmur suyu borularla buraya, bunun içine giriyor. Ama yağmur yağacağı için şey yapmamıza gerek yok. Bugün sulamamıza gerek yok. Zaten domates çok, yani meyve verene kadar çok sulanmaması lazım.
Yani internette, YouTube'da öyle duydum. Yoksa bütün yükünü şeye veriyormuş. Yapraklarına veriyormuş. Domatesler çok küçük ortaya çıkıyormuş. Bir de büyüdükçe alttaki yapraklarını kesmemiz lazımmış. Ben şimdi sizi şöyle şuraya koysam, şöyle bir de birazcık daha aşağı yapsam belki işe yarar diye düşünüyorum. Şöyle bir göz atayım. Görünüyor mu? Kolum görünüyor. Şuralar görünüyor o zaman. Güzel. Şimdi
Şuradan bir alayım.
bunları ekstradan büyük büyük kestim ki sonradan bir daha kullanırım. Şöyle şöyle girdiği kadar içine sokalım. Parmağımı vuruyorum zırt pırt. Bir, iki. Yani mümkünce düz olanlarını seçtim. Sonra da şurası daha iyi benziyor. Bıçağımızı alalım. Ve bağlayalım. Sıkı bağlamıyoruz. Gevşek bağlıyoruz. Yani bitkiye zarar vermeyeceğiz. Sıkıştırmayacağız yani. Şimdi bu sırayı bitirmiş oluyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu sıra bitti. Bu sırayı da yaptım, bitirdim. Şimdi şurada 2-3 sıra var. Sarımsaklarım var.
Sarımsaklarım. Şurada bir domates var. Bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Şunlar sarımsak. Ama hep yabani ot çıkmış yanlarından. Hiç iyi değil. Neyse, bir şeyler yapacağız. Bir gün daha bir şey yapacağımı sanmıyorum. Çünkü ortalık karardı. Tamam. Hanım diyor acele et diyor, yağmur yağacak diyor. Neyse, şunları ben yapayım. Ondan sonra görüşürüz daha. Evet. Ben şöyle göstereyim. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle şöyle görünüyor mu? Domatesleri sardım. Bağladım, destekledim. Şimdi ortalığı toplamam lazım. Yağmur gelmeden. Heh, bu arada şunları da göstereyim. Görüyor musunuz? Türk bayraklarımız ne güzel. Ne güzel dalgalanıyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.